Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı bu sabah. Dün de diploması iptal edilmişti. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ne düşünüyorum? Bu devlet Tayyip'in, başka kimsenin kimsenin hakkı yok ki. Tayyip'te başka kimsenin hakkı yok ki. Bu kadar adam okunmuş falan nasıl onu diplomasını red etmiştir her.
Her şeyi benden iyi biliyorsun.
Bence çok yanlış. E, adalete, demokrasiye darbedir abi.
Süreç nasıl ilerler?
Tutuklanmaması lazım. Umuyoruz ki tutuklanmasın.
Yani hukukun olmadığı bir ülkede yaşıyoruz bu zamanlarda. Diyecek başka bir şey yok yani.
Rabbim bu adaletsizlik karşısında hepimizin yardımcısı olsun. Yani zaten her şey ortada. Her şey e, hukukun dışına çıkmış. Yasa var diyoruz ama hiçbir şekilde yok. Egemen gücün gösterdiği zulümdür. Başka hiçbir şey değil bu.
Bazı dönemlerde biz bir şeyler söyledik. Sarı öküzü vermeyecektiniz. O dönemleri iyi hatırlayın. Özellikle de bu milletvekillerinin işte kaldırmasıyla ilgili, işte dokunulmazlıkla ilgili Kılıçdaroğlu'nun bir söylemi vardır. Hazmetmek zorundayım gibi bir anlamda bir şey söyledi. Türkiye'de bugün eğer bir hukuksuzluk varsa ortağıdır. Sadece mesele şimdi değil. Umarım bir an önce bu yanlışlardan vazgeçilir. Türkiye hukuk devleti olur. Adalet geri gelir. Adalet herkese lazım. Yarın lazım, bugün lazım. Hayırlısı olsun. İzleyeceğiz.
Bence haksızlıktır yapıldığı. Çünkü bu, buna ders veren hocalar var. Onların aldığı maaşları iptal edilmesi lazım. Ta eğitim öğretimi bile dahil iptal edilmesi lazım. Hepsi de yani bu, bu şekil adaletsizliktir.
Vallahi yorum yapmak istemiyorum ama ülke sıkıntılı bir duruma geçti. Bugün ekonomi, piyasalar takip ettiyseniz borsa çöktü. Gördüğünüz üzere dolar, euro, altın yükseldi. Çok iyi değil yani. Piyasa iyi tepki vermiyor belli. Hayırlısı olsun ülke hakkında.
Haksızlık var, hukuksuzluk var. Yani madem terörle diyorlar anlaşması var, yani şey var. O zaman bu çözüm süreci nedir? Kesinlikle biz karşıyız buna. İmamoğlu'nun hem diplomasının iptali hem de gözaltına alınması bir hukuksuzluktur, siyasi bir karardır.
Ekrem İmamoğlu bu sabah gözaltına alındı. Dün de diploması iptal edildi. Vatandaş ne düşünüyor bu konu hakkında?
Ne düşünüyor? Allah sonumuza hayır etsin. Yapacak bir şey yok yani. Tutmuşlarsa tutmuş, ne yapabiliriz ki?
Nasıl yorumluyorsunuz peki? Sizce olması gereken miydi?
Haksızlıktı da artık o Allah'a kalan bir şey diyor. Yani kimse yapacak bir şey yok yani.
Her şey ortada zaten belli. Hepsi belli. İşimiz var olan.
Hakarettir, haksızlıktır. Ne başka ne?
Karşıyız. Karşıyız tutmasına. Teşekkür ederim.
Bir sorumuz vardı. Ekrem, İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu mu?
Evet. Bu sabah gözaltına alındı. Vatandaşın düşüncesi nedir konu hakkında?
Yargı kararını bekleyelim bence. En iyi kararı yargı verecek.
İmamoğlu, ben sana bir şey söyleyeyim mi? İmamoğlu'luk bir durum değil abi bu. Ülke olarak hepimizin sorunu. Bu bir darbe yani. Siyasete bir darbe oldu bugün. Bir daha gördük. Hiçbir şey olmayacak. Her zamanki gibi insanlar sessiz kalacak. Yine köleliğe, sömürülmeye mahkum kalacağız. Bu kadar yani. Ezelden beri böyleydi. Bu sefer artık Türk'ü, Çerkezi, Alevisi, Kürdü hiç fark etmeksizin yapıyorlar yani. Bir şekilde bir yerde e, sıkıntı gördükleri gibi yapıyorlar yani. E, nerede bir açıklık görseler oraya hemen tıkıyorlar. Tıkabaz gibi. Öyle olmuşlar. O yüzden ne desek boş yani bence. Bakacağız, bekleyeceğiz. Bence bu Bu da onu kurtarmayacak. Kesinlikle. Bu kendisine darbe yaptı.
Haksızlık sadece.
Dün de diploması iptal edilmişti. Ne düşünüyorsunuz?
Haksızlık işte yapıldığına. Haksızlıktır yani ya. Kendim ka kaç defadır alıyor, haksızlık yapıldığını yani. Allah hakkını hak etsin.
Bir şey diyemem vallahi şu an bu konu hakkında.
Diyeni içeri alıyorlar zaten.
Konuşmak istemiyoruz.
Vatandaşın düşüncesi nedir yaşanan olaylar karşısında?
Vallahi hayırlısı neyse onu diyelim artık. Bu sabah kalkıp öyle bir şey duyduk. Yani güzel şeyler değildir. Ülkemiz gittikçe kötüleşiyor yani. Ekonomik olarak olsun, şey olarak. Hakkımızda hayırlısı olan neyse olsun.
Vallahi ne düşünüyoruz? Biz de bilmiyoruz. Biz de kalmışız. İki derede öyle şaşıp kalmışız biz de.
Nasıl yorumluyorsunuz gözaltına alınması? Dün de diploması iptal edilmişti.
Haksızlıktır önce. Haksızlıktır ama benim bildiğim bu.
Biz konuşmasak tehlikeli ya. Yarın onun akıbetine uğramayalım.
Vallahi ben pek umursamıyorum yani. Ben haberleri izlemediğim için evden işe, işten eve öyle geçiyor yani zaman.
Vallahi ne düşünelim, her an sürprizlerle doluyuz. Her şey olabiliyor. Hiçbir şey sürpriz değil. Bakıyorsun olmayan şeyler olabiliyor.
Peki bundan sonraki süreç sizce nasıl olur?
Bundan sonraki süreç hiçbir şey de olmaz. Bugüne kadar nasıl gitmişse yine öyle gider.
Vallahi artık ne düşüneceğimizi biz bile şaşırdık. Gezler bu güzelim ülkeyi ne hale getirdiklerini insan artık yani gerçekten cevap vermek bile istemiyor bazı şey. Yani sözün bittiği noktadadır herkes. yirmi beş yıl öncesine üniversiteyi bitirmiş, ülkenin büyükşehir belediye başkanı olan bir insan yirmi beş yıl sonra kalkıp diploma iptal ediyor. Gerçekten de dedim yani sözün bittiği yerde insan ne diyeceğini bilemiyor ki. Doğru olmaz. Yanlıştır, bu ülkeye de yazıktır. Bunun yapılmaması gerekir.
İmamoğlu'nun gözaltına alınması biraz da Kürt özgürlük mücadelesini bir kez daha göz önüne almak lazım. Yani her ne kadar C H P olsa da Kürt belediyelerine, özellikle diyelim demin belediyelerine kayyum atandığında demokrasi yanlıları özellikle eğer sahip çıkmış olsaydı inanıyorum ki bugün bununla sonuçlanmazdı. Çok farklı olurdu, daha güzel olurdu. Her ne kadar böylesi bir değerlendirme yapsak da demokrasi açısından doğru olmayan şeylerdir. Kesinlikle karşı çıkıyoruz, doğru bulmuyoruz. Bir demli olarak tabii ki bunu söylüyoruz. Mazlumun yanında olduğumuzu her defasında partimiz, halkımız bunu belirtmiştir. Biz de aynısını tekrar ediyoruz.